Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Mücahit Terzioğlu YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bu video birazcık böyle anlık gelişti. Nasıl anlık gelişti? Burada Yunus'la duruyorduk arkadaşlar. Erkut abi geldi arabayla. Arabayı yıkatacaktı. Dedi ki arabayı dedi satıyorum. Etrafınızda arayan olursa haberim olsun. Dedik abi kaç lira? Dedi ki iki yüz lira. Dedim abi ne yaptın iki yüz lira çok istedin arabaya. Ya ben de şimdi böyle proje arabası arıyordum. Erkut abi dedim, güzel bir fiyatı seninle anlaşalım dedim. Ondan sonra hemen aklıma geldi ki daha konuşmayalım. Videoyu açalım, kaydı başlatalım. Ondan sonra videoya devam edelim diye. Şimdi arkadaşlar aracımız fiyat yüz yirmi altı biz. Sulu motor. Aracın kondisyonu gerçekten çok çok güzel. Ama bizim nakit paramız o kadar güzel değil. Şimdi Erkut abi demin kaldığımız yerden devam edelim.
Karttan alacağız onu. Karttan. Kredi kartı.
Artı bir de kredi kartıyla alacağız bunu Erkut abi.
Aynen.
Tamam. Nasıl yapacağız?
Kredi kartıyla post geçeceğiz.
Nasıl? Tamam.
Ama şöyle, bunun için öncelikli olarak bize güzel bir fiyat yapman lazım.
Ama hem kredi kartı hem de indirim biraz
Tut. Bismillahirrahmanirrahim. yüz bin lira.
Hemen hızlı hızlı bitireceğiz.
iki yüz mü diyordu usta?
iki yüz liradan başladı ama
yüz bin, yüz bin lira da bu işi bitireceğiz.
yüz.
yüz.
Yok olmaz.
Nasıl?
yüz lira ben, ben binerim onu, ben sürerim. Şu an yüz liraya araba alamazsın zaten.
Abi uşağına bisiklet yapayım da.
Yok.
ama bir saniye bir saniye.
Bisiklet al abi.
Hayır, niye bisiklet yapacak onu? Dur oğlum, bizden taraf mısın ondan taraf mısın? Dur.
Ama yüz liraya araba mı?
Sen oradan karışma, konuşma.
Dur, kaç lira Erkut abi?
yüz seksene bırakayım sana.
yüz seksen mi?
Yok. yüz seksen lira bizi aşar.
Şimdi bak Erkut abi, sen benim abimsin. Komşu esnafı.
Eli bırakma ya, eli niye bırakıyorsun?
Komşu, onu, onu bir dostum rahat ol, şu araba dükkana girdi mi?
Ha.
Girdi. Anahtarları bizde.
Evet.
Onun buradan dışarı çıkma şansı yok. Tek bir şansı var. Satacak onu öyle çıkacak.
Evet.
Sıkıntı yok. Şimdi abi benim sevdiğim bir abimsin gerçekten.
yüz seksen.
Samimi olarak seviyorum.
Tamam bak iki yüzden yüz seksen.
Yan komşum. Şimdi millet diyecek yan komşumdur hemen. Bu arabayı ilk oraya götürdüğü zaman da ne demiştim sana abi? Biz alacağız. O zamandan beri gözümüz var diyorum.
Gel gel.
Bu da samimi dostumdur. Şimdi seni üzemem, kıramam, lafını yiyemem ama benim dostumun da abi böyle paramız yok.
Bak iki yüzden yüz seksene düştü.
Mümkün değil abi.
Ama şöyle de bir sıkıntı abi. Böyle yapıyoruz ama kredi kartına geçeceğiz onu.
Kredi kartından alacağım. Paramız yok zaten.
Nakit param o kadar yok.
Tamam yüz seksen.
Bence farkı da olsun senden rahat.
Abi yüz yirmi lira her gün istediği zaman da binebilirsin.
Çok büyük de bir sevap işlemiş olursun Erkut abi.
yüz yirmi olmaz. Yok.
He?
yüz yirmiye ben mümkün diyor olmaz.
Usta sana dedim arabada çalışmayan, şimdi baktım arabada çalışmayan bir içi çok orijinal, içi, motoru, yürürü, arabaya bir sürdük.
Ya hiçbir şey yok. Ben de demin inceledim bunu kanki. Mükemmel. Göstereceğim size. Çok güzel. Vallahi benim var acayip hoşuma gitti.
Ben daha önceden de biliyorum.
Benim arabam küçük dev araba.
<laughs>
Dev araba.
İçi de öyle küçük değil abi, normal.
Değil bir
İçine
Yok yok çok
diyorum.
bindi mi var ya.
güzel.
He.
Küçük diyorum mu dev araba diyorum sana da.
Bir, bir yetmiş boylu adam koltuğu ileri çekiyor yani.
Aynen.
Ben, ben çekmiyorum.
Dört kişi beş kişi de hatta binebilirsin.
Ne diyorsun bize Erkut abi şimdi dur.
Abi tut tut. Kredi kartı üç taksit. Ee, yüz otuz son.
Yok olmaz.
Nasıl olur?
Tamam, arayı bulacağız, hemen
yüz yetmiş.
Şimdi
olmaz değil mi?
yüz yetmiş.
Erkut abi, Erkut
Dur.
Daha bana bir şey deme.
abi.
Dur.
Her türlü bu arabaya buradan alıp çıkma şansı yok. Bir daha uzarsa bu iş bedavadan bırakıp gideceğiz sonra.
Abi şimdi şöyle düşün.
Tamam para verme ben misin?
Taksitle alacağım bunu, ben ayda ne kadar az taksit ödersem benim için de o kadar. Öyle yüksek
O kadar ödeme şans.
Tamam
taksitler beni bozar.
O kadar ödeme şansımız yok.
sen ne diyorsun? Ne diyorsun?
Üç taksit kaç para Erkut abi?
Abi ne senin dediğin olsun ne senin dediğin olsun. Benim gönlümden geçen rakam yüz elli liraya kredi kartıyla taksit yapacağız ya. O gelen vade de sana ait olursa yüz elli liraya bize hayırlı olsun abi.
Tamam, heyecan yapma, alacağız onu. Heyecan yapma, alacağız.
Tamam hayırlı olsun.
yüz elli lira hayırlı olsun mu? Tamam, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yine kırmadı bizi Erkut abi.
Aynen.
Adamın dibidir bu arada.
Teşekkür ediyoruz.
Güle güle kullan.
Hem komşu esnafımız hem de
Eyvallah abi, sağ olasın.
O fark,
severiz kendisini.
Tamam, yüz elli liraya hayırlı olsun abi.
Hayırlı olsun.
o farkı kim veriyor?
Ha?
Nasıl?
O farkı kim veriyor?
Erkut abi de Erkut abi.
Erkut abi. Fark senden Erkut abi de.
Tabii tabii tabii.
Yarısı benim, yarısı sizin. Fazla fark yalnız.
Usta orada bir on dokuz bin liralık bir fark var.
Ha.
Onun Erkut abiye yasladık mı biz bu iş olacak.
Yo, o zaman yine elli yüz yirmi.
E tamam yine <laughs> onu oraya, oraya zaten bağıracağız. Ha. Erkut abi
Tamam. Vade
yüz elliye
hayırlı uğurlu olsun.
farkı da
hayırlı olsun.
Yarı yarıya bırak.
yarı yarıya sana bana, tamam mı?
Aynen yarı yarıya bırak.
Hayırlı.
Tamam, yarı yarıya sana bana.
Güle güle kullan.
Tamam, Allah
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederiz.
razı olsun. Ne demiştim sana abi geçen sene? Bu arabayı o zaman o zaman yüz yirmi bin lira vermiştim ona vermemiştim ben.
Ha, boşuna boşuna Citroen arabalarına aldanmayın.
<laughs>
Ya
Erkut abi bir şimdi bak, bir de bir ay sonra bakarsın.
Şimdi araba arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani şöyle kondisyonu da çok güzel, boyası da çok güzel. Şöyle isterseniz bir arabayı inceleyelim sizlerle beraber.
kapılarını
Hazır başlamışken. Araca şöyle baktığımız zaman arkadaşlar sürprizimiz var. Nasıl bir sürpriz? Şuranın altında bir sürprizimiz var. Onu göstereceğiz size. Aracın çalışmayan hiçbir aksamı yok.
hiç su atacak, silecek su fışkırtmasından tut.
Şöyle yan tarafına doğru devam edelim. Hepsine kadar hepsi çalışıyor.
Hepsi var.
Aracımın lastikleri, lastikleri aracımızın sıfır ayarında. Jantları çok güzel. Şöyle yaklaş, gel bana doğru.
Ayrıca
Burada güzel bir antenimiz var. Şöyle şu kapıyı açsana Yunus. Şöyle yanta içine bak. İçi asıl güzel olan içi. Aracın içinde arkadaşlar tesisatına kadar her şey var. Şöyle içini çek bak. İçi pis olabilir ama tertemiz arabanın kondisyonu kondisyonu her şeyi çok güzel.
bak pis olduğu halde, pis olduğu halde. Yeter, orijinal. Hiçbir şey olmuyor.
İçine ayrıca geçeceğiz. Şöyle tek kapı aracımız şöyle bagajına doğru. Gel geçelim dostum. Aracın arkası da bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bagajımızı açıyoruz. Arkasında gördüğünüz gibi ses sistemimiz bizi karşılıyor.
Adam bize yedek sıfır stop bile verdi.
Sıfır stop, sıfır stop. Sıfır stoplarımız yerinde.
Helal olsun.
İçini bir gösterelim. Sen şu taraftan gel kanki. Ayrıca az önce arabaya bir marş denemesi yaptım.
Güzel bir şey,
Tekte aldı. Şöyle göstereyim.
hiç zorlamadı, hiç zorlamadı.
Çalıştırıyorum.
Hiç zorlamadı. Çok bir şey biliyor musun?
Tekte aldı bak.
Çok yavaşlamadan böyle çok yavaşlamadan gidiyor he.
Hiç gaz basmadan tekte aldı.
Ama şeyde takarken makarken sıkıntı yok.
Gerçekten çok güzel. Şöyle içini göstereyim size. Ver bana kamerayı kanki.
Sadece bir de yapıyor.
İçi de arkadaşlar şu şekilde.
Şu ikisi
Göstergesi bu şekilde. Tuşları yine görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Kondisyonu falan arabanın gerçekten ama çok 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 güzel.
Aracın arkadaşlar ayrıca kaputu da ön tarafta. Demin size bahsetmiş olduğum sürpriz o. Kaput şuradan şöyle açılıyor. Aç kaputunu başkanım.
Ben şöyle arkaya da binebilirim.
Evet. Aracın kaputu da bu.
Motor yok. Elektrikli bir araba çünkü motor yok.
<laughs> Şimdi sütleyen amiciler düşünsün, öyle mi?
Elektrikli. Aynen.
Aracımız arkadaşlar.
Ami, Ami Hunter, Ami Hunter.
Evet.
Bak adam arkaya bindi. bir yetmiş beş boyunda.
A, a, harbiden helal olsun bak. Biz buna altı kişi bindik dediğinde inanmamıştım Erkut
bir seksen.
Bir
yüz yüz on kilo
abi.
kişi daha alabiliriz yanımıza.
var Erkut abi.
Gel gel Yunus gel.
Erkut abi yüz on kilo.
Gel.
Bir bakalım
Geliyorum.
Gel.
Yunus, bir, bir. Bakalım gerçekten sığacak.
Geniş geniş usta.
Evet. Kaldır, alttan tut kaldır. Şöyle, dur, dur.
Evet, evet.
Ha,
Yapabilirim arkasını.
şimdi ben de Emre, sen de gel yan tarafa Emre.
Gel.
Gel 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 gel. Evet.
Küçük dev araba derken boşuna demedik bunu yani.
Gördüğünüz gibi küçük değil, gel. Evet.
Sana bir şey diyeyim mi? Kafam da çok, çok şey değil ya.
Görmüş olduğunuz gibi dört kişi çok çok rahat bir şekilde bu arabayla yolculuk yapabiliyorsunuz. Arabayla alakalı arkadaşlar bir revizyonumuz olacak. Bir renk değişimine gitmeyi düşünüyoruz ama şu an her şey çok yeni.
Benim R, R, hangi R C Z'nin arkasında abartmıyorum yüzde üç yüz kat daha geniş.
Doğrudur.
Adam oturamaz onun arkasında.
Şu post çekimini gidelim bir halledelim. Ee, arabanın muayenesini falan bir halledelim arkadaşlar. Sonrasında tekrardan sizlerle beraber olacağız. O zaman tekrardan görüşmek üzere.
Evet.
Tamam. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Arabanın devrini normalde e, almış olacaktık ama arabanın devrini alamadık. Aracı alamadık. Niye? Arabanın arkadaşlar muayenesi ve sigortası yok. Şimdi arabanın sigortasını yaptırdık. Muayene istasyonuna doğru. Sallama oğlum, bırak ya.
Deviririm seni ha.
Muayene istasyonuna doğru yola çıkıyoruz. Arabanın zaten dediğim gibi çalışmayan hiçbir aksamı yok. Tekrardan kontrol ettim işte silecekler çalışıyor mu, su atıyor mu, farlar yanıyor mu, sinyaller yanıyor mu? Yani yapılması gereken tüm tetkikleri kendimiz sanayide yaptık. İnşallah tek seferde e, muayeneden geçeceğini düşünüyorum. Sence geçer mi kanki?
Bence geçecek.
Bence de geçecek. Bir hafif kusurlardan, zaten hafif kusur sıkıntı yapmıyor. İlk yardım çantası falan almadık da. Dayı vurursun bize de cenazemiz kalkar buradan, aman diyeyim. O şekilde yani şimdi geçiyoruz, aracın muayenesini yaptıracağız. Muayenesini yaptık. Aslında aracı da böyle bir inceleyip size anlatmak isterdim de ona çok da vaktimiz olmadı. Belki merak ediyorsunuzdur motorunu, kaputunu, özelliklerini. Çok bir özelliği yok gerçi ama belki merak ediyorsunuzdur diye dedim. Neyse çok uzatmadan şimdi muayene istasyonuna gidelim. Sıramızı almıştık zaten. Aracın muayenesini yapalım. Yaptıktan sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Evet arkadaşlar, ilk durağımız muayene öncesinde egzoz emisyonu. Eğer ki egzoz emisyonundan bu araba geçerse zannediyorum ki muayeneden de bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle gösterelim.
Emisyonda da arkadaşlar egzoza böyle bir şey takıyorlar. Şu karşıdan aracın egzoz emisyon ölçümünü yapıyorlar. Bakalım çıkacak mı çıkmayacak mı merakla bekliyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi testimiz şu anda olumlu. Abi ne diyorsun? Egzoz emisyonu on üzerinden kaç olur sence?
on üzerinden on.
on üzerinden on. Şimdi sıra muayenede. Başkanım sen ne diyorsun?
Geçecek.
Geçecek değil mi? Evet. Şimdi karşıya muayene istasyonuna gidiyoruz. Evet arkadaşlar şu anda muayene istasyonuna geldik. Muayenesine araba sokacak olanların bilgisi olsun. TÜVTÜRK'ün mobil uygulamasını arkadaşlar telefona indiriyorsunuz. Hem gişedeki sıranız nereden gidiyor oradan takip edebiliyorsunuz, hem de muayeneye girdiğiniz zaman işte aracın hangi gişeye, hangi sıraya, hangi kanala gireceğini vesaire bunların hepsini uygulamadan takip edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Biz de şimdi geldik, içeri girmeyi bekliyoruz. Arkadaşlar şu anda hayırlısıyla aracımız muayene istasyonuna giriş yapıyor. Biz de arka tarafta, yani şu tarafta birazdan bekleyeceğiz başkanımla beraber. Ne dedin? Geçer dedin tekte değil mi?
Geçecek.
Evet, bence de geçecek. Bakalım. Evet arkadaşlar şu anda aracımız içeride, çıkmasını bekliyoruz. Erkeklerin en heyecanlı olarak beklediği yer bir doğumhane kapısında çocuğunun çıkmasını beklerken heyecanla beklenmiş. Bir de muayene istasyonunda arabasının içeriden çıkmasını heyecanla beklermiş. Bakalım, heyecanla bekliyoruz. Şimdi normal bir araba olsa neyse sıkıntı yok, girer çıkar deriz ama bu araba şimdi her konuda tedirgin ediyor adamı. Acaba sileceğinden bir şey olacak mı? Lastikler böyle duruyor. Acaba bir şey diyecek miler falan. Bekliyoruz bakalım. Evet arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi araba içeri girmeden önce sol ön sinyal yanıyordu. Şu an yanmıyor. Yüksek ihtimalle bundan dolayı kalacağız gibime geliyor ama bakalım. Heyecanla bekliyoruz. İçeri girerken şurada yanıyordu, şimdi kesti yani.
Sınıfta kaldık diyor.
Evet arkadaşlar maalesef ki muayene tekrarı yedik. Şöyle e, aracın şasi no'su okunmuyor. Arka kemerler yok. Sinyal lambaları çalışmıyor. İçeri girerken çalışıyordu. İçeride kestiler yani şansımıza. Eee... Ya, e, yanlış jant. Bir de jantlar çok offsetliymiş. O yüzden muayeneden kaldık arkadaşlar. Tekrardan bunları yaptırıp tekrardan geleceğiz. Evet arkadaşlar yeni bir günün sabahından hepinize günaydınlar. Biliyorsunuz ki dün maalesef ki muayeneden kaldık. Bugün aracımızın eksiklerini yaptırdık. Şimdi tekrardan muayeneye gideceğiz. Muayeneye gitmeden önce şu jantları bir değiştireceğim. Kapı kilidimiz şu an için çalışmıyor. Hoppala. Kapımızın ayarını yaptırdık. Şimdi çalıştırıp jantları değiştirip direksiyonda kilitledim ki arabayı çalmasınlar akşam diye. Evet. Şunları kapatalım. Bakalım tek marşta çalışacak mı?
Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Hiç gaza da basmadan. Eksikleri neydi arkadaşlar aracın? Şeyi e, eksikti. Şasi numarası okunamıyordu. Onu kazıttırdım. Sinyal lambası şansımıza içeri girerken kesti. Onu yaptırdım. Arka emniyet kemerleri koltuğun altındaymış. Onları çıkarttırdım. Son olarak da şimdi jantlar e, sıkıntı. Jantları da lastikçi Osman'ın orada değiştirip tekrardan muayeneye geçiyoruz. Evet arkadaşlar, olmazsa olmaz durağımız hepimizin bildiği gibi Bijon Osman, Bijon Osman kardeşimiz. Şimdi Bijon Osman kardeşim, ne diyorsun bu işe?
Ya bakalım.
Biz arabaya tekte muayenede geçer dedik, hiç olmaz şeylerden kaldık.
İnşallah çözeceğiz bunu da. Hep böyle sorunlu arabalarla geliyorsun Mücahit.
Şu şu on dokuz Mallory'yi takalım buna da geçsin muayeneden kanka.
Jantın arabası olacak. Ha?
Arkadaşlar Bijon Osman'dan çıktık. Ee, lastikçi Sedat kardeşimizin yanına geldik. Kanka senin adın neydi?
Volkan abi.
Volkan. Şimdi gördüğünüz gibi bu lastikler böyle offsetsiz duruyor. Arkası daha offsetli duruyor. Burada şimdi jantlarımızı takıp muayeneye de saat kaç? Saat burada yok. Muayeneye de şu an tam yarım saat var. Lastiklerimizi değiştirip hızlı hızlı koşa koşa direkt muayeneye gideceğiz. Bunlar da bir değişik durdu sanki. Kış lastiği. Arkadaşlar geldiğimiz üçüncü lastikçi, hiçbir yerdeki jant lastik buna uymuyor. Çok dar şeyler, çamurluktan işleri. O yüzden ya dışarıda kalıyor ya içeri sokuyor. Burada bakalım inşallah olacak. Muayeneye de on dakika var. Evet arkadaşlar, en son aracı muayeneye sokmak için arabaya jant deniyorduk. Lastik deniyorduk. Böyle yanımızda Zeki abim var, Erkut abim var. Şu anki olmuş olduğumuz aşama arkadaşlar, o gün hani o kadar denedik olmadı ya, artık illallah ettim. Dedim abi geçmişse, geçmeyecekse de geçmesin, önemli değil. Bıraktım arabayı, sağ olsun Zeki abi uygun bir jant buldu, arabayı kendisi taktı. Allah razı olsun, arabayı muayeneden de geçirdi. Şimdi notere geçiyoruz. Araba Zeki abinin üstüne, Erkut abinin ortağının üstüne. Erkut abi ne diyorsun bu duruma?
Hayrını gör. Allah bol e, güzel günlerde kullanmayı, kullanmayı nasip etsin.
Amin amin inşallah. Şimdi notere geçiyoruz arkadaşlar. Noterde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda e, üçümüz bindik arabaya, notere gidiyoruz. Erkut abi dedi ki sizi yalnız bırakmak istemiyorum. Ben de sizle beraber geleyim diye. Arabanın sürüşü falan gayet keyifli. Tabii ki de inceleme videosu gelecek. Araca yapım aşaması videosu da gelecek. Yani çok çılgın şeyler düşünüyorum arabayla alakalı. Onlar da şu an için sürprizde kalsın.
E, aracımdan son seyir halindeyim. Ve evet, e, noterden sonra daha beni arabaya bindirecek diye bindirmez gibi düşünüyorum ama hayırlısı olur inşallah.
Son seyir halimdeyim. <laughs> Yok yok, bindiririz abi. Ne zaman istersen anahtarı üstünde abi, alıp arabayı çıkabilirsin.
Tamam.
Araba zaten hep özen garajda.
Ama ama bu araba anlatılmaz, yaşanır.
Aynen öyle. Bir tane video izliyorum abi. Bir tane kardeşimiz diyor ki videoda, hangi arabayla diyor çıkarsan çık, o ikisi de böyle yapılmış bir araba. Caddeye hangi arabayla çıkarsan çık, bu arabanın çektiği ilgiyi hiçbiri çekmez diyorlar. Gerçekten öyle arkadaşlar. Ben de şimdi öyle çıkıyorum şeye, trafiğe falan.
Park sorunu da yok bunun yani.
Hiçbir sorun yok abi, on numara.
Yani işi kaldı, yani yolun kenarına koy, bir şey kaplamıyor ki zaten.
Aynen öyle. Yakıt derdi yok.
Ama üç kişi rahat. Hatta bir kişi de sığar da bakma, bir kişi bulamadık yolda.
Aynen. Bundan şey yapacağız. Arabadan meydanda on kişi inme videosu çekeceğiz abi.
Oo.
Bir sığar. Yakışır.
Aynen, on iki inme videosu çekeceğiz.
Kaloriferi kapat, yandık ya.
Kalorifer yanmıyor ki abi, motor sıcaklığı.
Ha öyle mi?
Koltuk ısıtma da açık olabilir.
Evet, doğrudur.
<laughs> Evet arkadaşlar, an itibariyle aracımızın satışını aldık. Noterin içinde çekim yapmadık sıkıntı yaşamayalım diye. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Dediğim gibi yapım aşaması videolarıyla tekrardan e, devam edeceğiz. Aynı, aynı zamanda Instagram'a da bu arabayla çok içerikler e, çıkartmaya çalışacağım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.